Günaydın arkadaşlar. Uyandık. Biraz zor uyandık ama olsun. Günümüz başladı. Arkadaşlar saat on iki işteyiz. Pilavı suyla lıgır lıgır içecek. Yani yiyecek. Devam. Dükkandan çıktık arkadaşlar. Ve tavuk dönerimizi <laughs> beyaz sarımsak sos ile yiyeceğiz. Pilav yedik sabah kahvaltı olarak. Ee, yani şimdi biraz da yağ olsun değil mi? Biraz da tavuk döneri. Hani kaslarımız yağlansın yani, kaysın böyle yani hareket ederken. Kitlenmesin yani. O kadar da olsun. Şimdi proteinciye gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah açıktır. Kafam kadar protein aldım arkadaşlar. <laughs> Eskiden Scitec alırdım. Scitec kalmamış. Yani Scitec protein alırdım. Vanilya. Ondan kalmamış. Şimdi bakalım Biotech U S A aldık. Hayırlısı. Biotech U S A yüzde yüz Pure Whey Bourbon Vanilla Flavored. Ha, Bourbon Vanilla Flavored. yüzde yüz protein aldım. Bakalım. Bakalım ne verecek. Günde iki defa içmeye çalışacağım. Yani günde iki defa içersem Çok kısa zamanda baya bir e, yani fark atar. Bundan eminim yani. Bunu zamanında bir yapmıştım eskiden de. Eski sporculardanım yani, bakma sen. <laughs> Yok şaka maka bir yana. Gerçekten eski sporculardanım. Ee, epeydir spor yapmıyordum. Epeydir de içimde de kalıyordu. Şimdi geri başladım. Kendimi çok süper hissediyorum. Haftada beş defa. Sadece şu nargileyi biraz indirebilmemiz lazım. Bakalım hayırlısı. O da olacak. O da olacak. Arkadaşlar Mike Ozc proteinimizi aldık. Yemeğimizi yedik. Pilavımızı yedik. Dün akşam bir buçuk saat gece, dün gece bir buçuk saat sporumuzu yaptık. Yani arkadaşlar ne yaptık? Beli yapmıştık. Yo, beli daha önce yaptıydık. Dün ne yaptık ya? Ha, um, abs yani şey karın kaslarını yaptıydık. Bir de squat yaptıydık. Aynı. Şimdi memelere geldi. Bam. Proteinimi hazırlayacağım. Proteinle beraber bah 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 bah. Aynen arkadaşlar. Biotech yüzde yüz Pure Protein Whey. Artık biraz level yükseltme vakti geldi. Bir gün sonra bir gün sonuna daha geldik arkadaşlar. Bugün proteinimizi aldık. Aynen öyle. İlk shake'imizi içtik. Ee, bağrımızdaki kasları çalıştık. Bir omuz kaldı. Onu da yarın inşallah yapacağız. Ondan sonra haftada beş defa sporumuzu yaptık. Aynen öyle. Ve iki hafta boyunca bütün gereken kasları çalışmış olacağız. İnşallah proteinle birlikte bakalım proteinin ne kadar faydası olacak. Hani ben biraz kilo almaya zorlanan biriyim.
Çünkü iş yüzünden, e, iş nedeniyle aynen öyle. Oturup rahat rahat yemek yemeye zamanım olmuyor. Genelde o hazırlık, bu hazırlık, şuna koş, buna koş derken yani yemeğe pek önem vermiyorum. O yüzden de hep kalıyor. Ee, atıyorum yemeğe. Ee, yani atıyorum yemeğe demek istediğim, e, hemen yemiyorum. Sonra yerim diyorum. İleride yerim diyorum. Akşam olsun diyorum. Sakinleşsin diyorum. Öyle de ne oluyor? Yani yemeğim kalıyor. Yani nasıl kalıyor? Yemeğe önem vermiyorum. Bakalım inşallah şimdi proteinle birlikte e, her protein shake bir öğün yemek gibi. Tabii e, proteini yemek yerine kullanmaman lazım. Onu da unutmamız lazım. Onun için bakalım gerektiği gibi yemeğimi, yemeğimi yemeye çalışacağım. Yani günde iki defa, üç defa pilav, e, tavuk e, ve yumurta. Kahvaltıda yumurta. O, o ballı yoğurtumu yemeye çalışacağım. İçinde otuz yedi nokta elli protein var. Bir yarım kilo e, yoğurtta. Onu yiyorum genelde. Onun acayip faydası oluyor. Hem natürel hem kilosuz hem temiz, sağlıklı. İçine biraz bal karıştırıp tadını biraz değiştiriyorum, şekerlendiriyorum. Ondan sonra da yani o proteinli yemeği yiyorum. Hem bir öğün gibi yemek oluyor hem de kilosuz, temiz oluyor yani. Ee, bakalım. Şimdi proteinle birlikte, protein shake'lerimle birlikte biraz e, oyunu yükseltmeye çalışacağız. Bir hafta, iki hafta, bir ay içinde proteinle birlikte ne kadar değişim sağlayabileceğiz, ne kadar fayda sağlayabileceğiz. Vloglarda, e, New Life Challenge vloglarımda e, takip edebileceksiniz. Görüşürüz. Bu gece yeter, gördüğünüz gibi sabah bir, bir buçuk oldu hatta. Bir dolandık biraz, her yeri kapalı, birkaç gizli açık olan mekanlarımız var bildiğimiz. Oraya uğruyoruz. Eee, geç oldu artık, eve gireyim yatayım. Çünkü uyku da sporun çok önemli bir noktası. Eee, hatta yüzde altmış spor, yemek değil uyku. Yani eee, yüzde altmış mıydı yoksa, yani sonuçta üç tane önemli nokta var. Sağlıklı beslenmede, e, gelişmede, kaslanmada, e, bodybuilder'lıkta. Ve o üç nokta da şöyle oluyor. E, spor yüzde otuz gibi bir şey. Ondan sonra e, yemek, o da yüzde otuz galiba. E, yüzde kırk ya da ellisi diyebilirim uyku. Yani güzel bir uykunu çekmek. E, o yüzden onu da unutmamız lazım. İhmal gelmememiz lazım. Gelmememiz lazım. Arkadaşlar sizin bildiğiniz bir şeyler varsa paylaşmayı unutmayın. Ee, bana öğretebileceğiniz, yoksa benim sizin merak edip benim öğretebileceğim bir şey varsa ee, seve seve paylaşırım.
dört yumurta. Hafta dört. Son gün. Hadi bakalım. Yorgunum. Arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar beş yüz santilitre, yok, beş yüz mililitre suya iki kaşık protein katıyoruz. Ondan sonra şek şek şek. Hoppa, tamamdır. Proteinimizi içine attık. Şimdi şek şek şek. Şimdi bunu genelde sütle karıştırıyorlar. Sütle daha şekerli oluyor, daha şey oluyor. Ben sevmiyorum. Tadı daha böyle çok fazla şekerli oluyor. Ben sevmiyorum. Ha, şekerle, e, sütle kar-, sütle karıştırdığım proteini, sütte de protein olduğu için daha fazla protein kazanmış oluyorsun. Şimdi o öyle. Ee, yalnız tam bodybuilding building lire, heves edersen bu kez e, sütün içinde biraz yağ oranı olduğu için yani amacın ne olduğuna bakar yani. Sütle, suyla içtiğin mi misal suda pro, şey yok, protein yok. Tamam, proteinden kaybediyorsun. Birkaç gram protein daha kaybediyorsun. Sadece şunun içinde olan protein içiyorsun. Ee, ama yağ oranını da almıyorsun boşuna. Ben ikisi zaten pek öyle ahım şahım bir şey denemediğime sadece ben bir kiloyu bir duman edeyim. Bakalım şöyle bir iki üç kilo fazla kazanıp biraz daha form alabilirsem ondan sonra zaten devam ederiz de. Ee, yoksa benim amacım öyle hayvan gibi bir şey olmak değil. Benim amacım sadece biraz form alalım, biraz kendi sağlıklı bir şekilde duralım, belimiz düzelsin. Hani öyle anladınız işte. Arkadaşlar bunun her türlü tadı var. Her türlü farklı farklı çeşit tadı var. Ama ben genelde sadece çikolata ya da vanilyayı hazmediyorum. En sevdiğim vanilya. Şurada bourbon, bourbon, bourbon vanilla flavored. Bourbon vanilla diyorlar. Yani sonuçta vanilyaların hepsi birazcık aynı. Sadece bir şey yazma, vanilya da şey hazmedememiştim. Ee, Gains yapmak için, yani kalorili kilo almak için, bir an evvel e, mas kazanmak için şeyi kullanıyorduk bir ara. E, Extreme Mass diye bir protein kullanıyorduk. Onun içinde kalori çokmuş. Yani kilo alıp sonradan eriteceksin. Ama ilk başta hani çok ince olan vücudu hani kilolaştırabilmek için onu kullanıyordum. O o iyiydi. Yo, o, onu kabul etmiyordum işte. Onun midem çok aşırı şekerli bir vanilyası vardı. Onu misal mide hiç kabul etmiyordu. Hiç hazmedemiyordu. Arkadaşlar bir haftayın sonuna daha vardı. Nargile konusunda biraz zayıfa düşmeye başladım. Ee, spor konusunda iki haftadır komple her şeyi yaptım. Eğer bugün omuzları da çalışırsam. Bugün şimdi omuzları çalışırsam. Bakalım. Ama spor konusunda acayip motive oldum şimdi. O yüzden devam. Görüşürüz. Yeni bir haftaya arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Spaghetti. Oh Lucio, spaghetti. Neyse beyler. Listeye devam. Bam. Su arkadaşlar. Okey. Sleep. Okey, okey, okey. Şişa. My God, my God, my God. Drama, drama. Ay, minga. Ee, sarımsak. Okey, okey. Ah. Sarımsak. Okey. Hmm, breakfast. Okey, okey, okey. Hmm. Arkadaşlar, eğer bu akşam omuzu çalışırsam her şey okey. O zaman tüm vücudu bu haftada çalışmış olacağız. Kesin yaparım. Çünkü öyle bir motivasyon var ki protein de aldım arkadaşlar. Bim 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 artık. Ah! Spaghetti. Anladın? Aynen. Arkadaşlar görüşürüz.